Merhaba, ben öğretim görevlisi Umut Elbir. Bugün sizlere Kurban Bayramı göz ardı ettiğimiz kötü yanlarından bahsedeceğim. Kazalar ve yaralanmalar. Hadi başlayalım. Her yıl Kurban Bayramı'nda aynı haberlerle güne başlıyoruz. Acemi kasaplar hastanelik oldu. Binlerce yaralı var. Peki neden? Bu kadar uyarılara rağmen hala neden aynı şeyleri yaşıyoruz? Hadi gelin birlikte bakalım. Bugün sizlere bu kazaların nedenlerini, önlenebilirliğini ve uygulanabilirliğini, hatta mümkün olan çözüm yollarını anlatmaya çalışacağım. KurbanBayramı dini ve toplumsal olarak büyük bir öneme sahip. Ancak bugünlerde yaşanan kazalar hem bireyleri hem de toplumu derinden yaralıyor. Son üç yılın verilerine bakacak olursak iki bin yirmi iki yılında altı bin iki yüz elli kişi kaza geçirmiş. iki bin yirmi üç yılında neredeyse otuz bin kişi. Hatta bunların bin tanesi ambulansla hastaneye gitmiş. seksen üç kişi de ameliyat olmak zorunda kalmış. iki bin yirmi dört yılında da benzer durumlar var. Hatta bayramın ilk gününde on altı bin kişi kaza geçirmiş. Peki bu kazalar neler? Bıçak kesileri, hayvan darbeleri, tekme olabilir, boynuz darbesi olabilir, elektrik çarpmaları ve enfeksiyonlar. Peki bu veriler bize ne söylüyor? Bu kazalar öngörülebilir ve dolayısıyla önlenebilir. Toplumda kurban bayramlarında etle uğraşmak, kurban kesmek nedense çok doğal bir aktiviteymiş gibi geliyor ve bunu yapmayınca eksiklik varmış. Eksik bir şeyler yapmışsın gibi hissettiriliyor. Dolayısıyla bu hisle birlikte, bu kültürle birlikte daha önceden eline hiç bıçak almamış insanlar bile eline bıçağı alıyor ve kesim işine başlıyor. Ama bu iş dışarıdan göründüğü kadar basit değil, ciddi ve tehlikeli bir iş. Yetersiz bilgi, kontrolsüz alanlar, uygunsuz ortam ve kalabalık alanlarda yapılan kesimler kazalara davetiye çıkartıyor. Sadece kazalar değil, kaza sonrasında yapılacakları da bilmiyoruz. İlk yardım bilgimiz çok eksik. Daha önce de defalarca konuştuk. İlk yardım bilgimiz çok eksik. Hijyen konusuna da neredeyse hiç dikkat etmiyoruz. Ve dolayısıyla her biri potansiyel bir tehlike haline geliyor. Kaza türlerine ve sağlık risklerine biraz detaylı bakmak istersek, bıçak kesileri en sık görülen kazalar. Bu kesilerde bazen derin kesiler, bazen sinir kesikleri, bazen tendon kopmaları, hatta parmak ve uzuv kopmalarına kadar gidebiliyor. İkinci en çok gördüğümüz şey ise hayvan darbeleri. Bu hayvanların bir kısmı küçükbaş, bir kısmı büyükbaş. Büyükbaşlar özellikle çok güçlü hayvanlar.
Daha önceden de hiçbir tecrübesi olmadığı için insanlar yaklaşırken nasıl yaklaşacağını, neresinde durması gerektiğini bilmiyor. Dolayısıyla bu kadar güçlü bir hayvanın bir boynuz darbesi ya da bir tekmesi insanları ciddi anlamda yaralayıp hatta ölüme bile sebebiyet verebiliyor. Enfeksiyon risklerimiz de olmazsa olmaz kazalarımızdan, sonuçlarımızdan biri. Bu da halk arasında eksik bilgiler yüzünden oluyor. Yaraya tütün basmak, gazete kağıdı yapıştırmak, üzerine toprak dökmek gibi efsane bilgileri kullanıyorlar. Ve bu kullandıkları bilgilerle, yaptıkları hatalı uygulamalarla yaranın enfeksiyon kapmasına sebep veriyorlar. Ayrıca hayvanlarda bulunan şarbon gibi, brusello gibi, Kırım Kongo hastalığı gibi birçok hayvansal hastalıklar da mevcut. Onları da göz ardı etmemek gerekiyor. Çünkü bu hastalıkların bir kısmı insanlara geçebilir ve ciddi tablolara neden olabilir. Peki hocam, bu kadar sorundan bahsettiniz, çözüm önerileriniz ne derseniz, kesim alanları belediyelerle ortaklaşa organize edilmeli ve düzenlenmeli. Kesim işini sadece sertifikalı ve yetkili kasaplara veril, kasaplar tarafından yapılmalı. Kişisel koruyucu kullanımı zorunlu hale getirilmeli. Her kesim alanında bir sağlık personeli ya da olmuyorsa en azından ilk yardım eğitimi almış bir personel bulundurulmalı. Kamu spotları, afişler, sosyal medya reklamları da işe yarayacaktır. Ayrıca satılan hayvanlar için de veteriner kontrolünün yapılması ve satışa çıkartılan hayvanların denetlenmesi de birçok hayvansal hastalıkların önüne geçecektir. Her zaman dediğimiz gibi eğitim ile vatandaşlar bilinçlendirilmeli ve eğitim ile bu kültür oluşturulmalı. Kurban Bayramı'nı bayram gibi yaşamak istiyorsak bu, bu kültürü bilinçli bir şekilde yerleştirmeliyiz. Kazalar kader değil, bilinç eksikliğinin bir sonucudur. Ayrıca bayram boyunca yolculuklar yapacaksınız. Yolculuklarda lütfen dikkat edin. Acele etmeyin. Uykusuz yola çıkmayın. Kontrollü sürüşü asla bırakmayın. Yorgunsanız lütfen dinlenin, öyle yola çıkın. Sevdikleriniz sizi bekliyor. Bu bayramda AcemiKasap haberlerini görmemek için lütfen bu videoyu paylaşın, insanları bilinçlendirin. Hep birlikte bu işi başaralım. Bu video vesilesiyle de hepimizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Ben öğretim görevlisi Umut Elbir. Sağlıklı, bilinçli, kazasız, mutlu bir bayram diliyorum. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayın.